Saygıdeğer Yavuzlu kardeşlerim, Yavuz Türk'ün en büyük parseli bin altı yüz altmış dört ada bir parsel birkaç defa bölündü. Mahkeme iptal etti. Tekrar bölündü. Şimdi de sosyal medyadan gördüğümüz kadarıyla yürütmeyi durdurma kararı aldılar. Sebebi şu: parselasyonu diyor eski haritaya göre kentsel dönüşüme uygun hale getirin. Bunu beğenmedi. Evet. Haklı mı? Yerden göğe kadar haklı. Hep anlattık ya. Bizim hedefimiz neresi? Hedefimiz Çamlıca. Nasıl gideceğiz? Dümdüz gideceğiz. Biz ne yapıyoruz? Buradan Beykoz'a gidiyoruz. Beykoz'dan Ümraniye'ye gidiyoruz. Ümraniye'den Ataşehir'e gidiyoruz. Ataşehir'den Kadıköy'e gidiyoruz. Kadıköy'den Üsküdar'a geliyoruz. Üsküdar'dan Çamlıca'ya çıkıyoruz. Parseller ifraz olmadan kentsel dönüşüm olmaz. Nasıl ifraz olacak? Sokak yollarına göre ifraz olacak. Sokak yolları olmadan parsel ifraz olursa işte böyle yaz boz tahtasına döner. Birçok parselde anlatıyoruz. Anlatmaya devam ediyoruz. Bu işi gerçek manada yapmak isteyen, bilen insanların mutlaka görev alması lazım. Biz sahadayız. on yıldır anlatıyoruz. Neyin ne olduğunu biliyoruz. Her şeyden önce Kirazlıtepe'de binaya oran zaten beş yılımızı kaybettirdi. Bir de iki bin on dokuz yılında birçok parsel bölündü, ifraz oldu taslak halinde. Hepsi askıda kaldı. beş yıl geçti. Onlarla ilgili de çekimler yapacağız. Biz şunu istiyoruz. Yavuz Türk'te birkaç parsel var. Küplüce'de var. Kirazlıtepe'de var. Bu parselleri aslına uygun ifraz edin. Bir ay içinde